Alev alev yanıyor güneş, alev alev yanıyor güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor güneş, alev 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 yanıyor güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor. Öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Oluyor da oluyor, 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 oluyor. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alev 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 yanıyor güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Öldürür kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alev alev yanıyor güneş, güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor.
Kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremiyor, kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor, güneş, güneş, alev alev yanıyor, güneş, güneş. Alevler gelip bizi öldüremiyor, alevler gelip bizi öldüremiyor. Güneşler her tarafı sarıyor, kıpkırmızı oluyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor, kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor, alev alev yanıyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor, alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevli güneşler her tarafı sarıyor, alevli güneşler her tarafı sarıyor. Kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor, kimseyi öldüremeden kıpkırmızı oluyor. Alev alev yanıyor, yanıyor, yanıyor. Alev alev yanıyor. Güneş, güneş, alevler gelip bizi öldüremiyor. Alevler gelip bizi öldüremiyor. Geliyor, geliyor, kıpkırmızı oluyor. Kimseyi öldüremiyor. Alev, alev. Arkadaşlar şarkı nasıl olmuş yorumlara yazın. Ee, çok emek vererek yaptım. Ben bu sözleri bir ay boyunca yazmaya yazmaya çalıştım ve sonunda yazdım. Şarkıyı beğendiyseniz be, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.